Senin aklına yok dün dövüş izlemeye geldik. Üç beş kuruş da biz kazanırız dedik. Az kalsın bizi yamultuyorlardı.
Abi ben nereden bileyim öyle olacağını?
Kimdi oğlum o dünkü kız?
Yaman Hoca'nın kızı. Nesli.
Onlar gelince zaten karıştı ortalık. Oğlum o kızın orada ne işi var ya?
Beni almaya gelmiş abi. Git dedim. Bırakmam seni dedi. Sen almadan hiçbir yere gitmem dedi. Ya oğlum, hayatımda ilk defa bir kız sen almadan gitmem dedi. Bırakmam seni dedi.
Ne olan yelkenleri suya indirmiş gibisin.
Yok oğlum ne yelkeni. Yaman Hoca'nın kızı lan sonuçta. Bir garip oldum sadece. Öylece baktım yüzüne. Sanırsın melek. Beni koruyor.
Şahin.
Fırat abi. Buyur abi.
Eyvallah.
Abi hayırdır? Buraya kadar zahmet etmişsin. Bir kusurumuz olmadı inşallah.
Kusurun büyük Şahin. Kafes dövüşüne götürmüş Kado seni. Ne işin var oğlum orada? Niye gittin?
Paraya ihtiyacım vardı abi. Bir de seni söyledi direkt. Koskoca Kafkas bile girdi kafese dedi.
Oğlum ben mecburdum, paraya ihtiyacım vardı. Mecbur olmasam kapısının önünden geçmem oranın.
Biliyorum abi. Senin başına gelenler başkasının başına gelseydi çoktan kafayı yerdi o. Ama bak sen aslanlar gibi hala ayaktasın. Kim için? Evladın için. Keşke babam senin yarın kadar olsaydı abi. Ben şimdi başka bir adam olurdum. Yine de Yaman Hoca'dan Allah razı olsun. O topladı beni. Yoksa ne olurdu halim?
Babanla bir derdin mi var oğlum? Ha? Eziyet mi ediyor sana? İlgilenmiyor mu?
Kendine faydası yok ki eve faydası olsun. Mesleği de yok. Hiçbir işte gelmez elinden. Bir de üstüne saf. Yumuşak yüzlü. Herkes kandırır onu. Kefil eder, borca sokar. Hal böyle olunca anamın iki kardeşimin yükü de bende abi. Benim de elimden dövüşmekten başka bir şey gelmiyor. Böyle hamallıkla da olmuyor. Toplu bir para alırsam babamın borcunu kapatır. İcradan da kurtuluruz dedim. Anamın kardeşlerimin nafakası için. Durum öyle abi.
Anladım. Bunu al.
Bu ne abi?
Bu ihtiyacın olan para Şahin. Hatta ihtiyacından fazlası var burada. Babanın borcu, evin masrafları hepsi burada.
Abi yok yok. Çok para var burada. Alamam ben bunu.
Oğlum al diyorum ben sana. Benim ihtiyacım olandan da fazlası var burada. Merak etme. Al diyorum sana.
Abi ödeyemem falan. Mahcup olurum sonra sana.
Oğlum saçmalama, ödersin. Ödersin. Çok sıkı çalışır, şampiyon bir boksör olursan borcun falan kalmaz bana. Tamam?
Abi
Oğlum konu kapandı. Tamam? Bir daha ayağının çamurunu yüzüne bulaştırmayacaksın. Ringlere odaklan. Tamam mı? Yaman Hoca'nın lafından da çıkma. Söylediklerini harfiyen uygula. Anlaştık?
bir şartla anlaşırız abi.
Neymiş o?
Ya Allah'ını seveyim. Şu sağ yumruğu nasıl vuruyorsun bana öğret ya.
<laughs> O kolay oğlum. Yeter ki sen öğrenmek iste.